Merhaba sevgili dostlarım. Seçimden önce son föş videosuna hoş geldiniz. İnşallah bundan sonraki ilk videomda size seçim sonuçlarını yorumlayacağım. Sevgili arkadaşlar, seçimden önce son videomda özellikle AKP ve Cumhur İttifakı seçmeni tarafından çok sık sorulan bir soruya cevap vereceğim. O da şu: Bay Kemal başa gelse ne değişecek ki sanki? Anketlere bakıyorum. AKP seçmeni de dahil toplumun %90'ı ekonomiden şikayetçi. Adalet istemi, hak hukuk istemi toplumun bütün kesimlerinde var. Siyasi partilere göre değişmiyor pek. Hepimiz aynı şeylerden şikayetçiyiz. İşte yüksek enflasyon, işsizlik, gelir dağılımında bozukluk, Suriyeliler, adalet eksikliği, kayırmacılık vesaire vesaire. Ve pek çoğu da buna AKP ve MHP seçmeni de dahil artık Sayın Erdoğan'ın bunları pek de değiştiremeyeceğine ikna olmuş durumda. Ama tabii değişim her zaman cesaret ister ve bir şeyi değiştirecekseniz daha iyisini bulmanızı gerektirir. İşte bu konuda çok ciddi soru işaretleri var. Tabii ki 20 yıllık Erdoğan iktidarından sonra özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun 2018 seçimlerine kadar siyasi anlamda başarısızlıklarını göz önünde bulundurursak bunlar çok haklı sorular. Türkiye gibi insanların kıtı kıtına, ucu ucuna yaşadığı bir ülkede insanlar daha güzel erişebileceklerine pek inanmıyorlar. Ellerindekini kaybetmemeye çalışıyorlar. Ve şunu da itiraf edelim. Sayın Erdoğan bu seçim kampanyası boyunca 20 yılda harcamadığı kadar halkın cebine para koydu. Tabii Sayın Erdoğan iktidarda kalırsa bunların hepsini bizden gıdım gıdım geri alacaklar. Bunu bir önceki videomda, iki önceki videomda anlattım. Eğer Kılıçdaroğlu kazanırsa bunları elinizde tutma imkanı hasıl olacak. Ama değişim sadece ekonomik anlamda değil. Yani daha doğru dürüst, daha geleneksel ekonomik politikalarıyla, ekonomi politikalarıyla Türkiye'nin nasıl düze çıkartılacağını ve bunun nasıl toplumun en dibinde de olsanız sizin cebinize yansıyacağını da anlatacağım bu videoda. Ama bir şeyler düzelecek mi sorusu çok boyutlu. Bunu 5 boyutta anlatmak istiyorum. Bir, kafanızın rahatlaması, sabah uyandığınızda kendinizi iyi hissetmeniz veya güven iklimi. İkincisi devletle olan ilişkiniz. Üçüncüsü tabii ki ekonomi. Dördüncüsü gençler. Beşincisi ise Suriyeliler. Tüm bunları bir zamana yaydım.
İlk gün Yüksek Seçim Kurulu Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazandığını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de AKP ve MHP'nin iktidar çoğunluğunu kaybettiğini deklare ettiği gün kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Sebepleri de gayet basit. İşte arkadaşlar, 2 aydır resmi olarak ama son bir yıldır gayri resmi olarak seçim kampanyasını izliyorsunuz. Bir tarafta suratları böyle olan, kan dökmekten, iktidarı vermemekten, vücutlarına mermi saplanmasından, muhalefeti müebbet hapse mahkum etmekten bahseden bir blok var. Bunların içlerindeki partileri de biliyorsunuz. Hüdapar İslamcılara çok büyük zarar verdi. İslamcı ilim insanlarını, kanaat önderlerini öldürdü. Yeniden Refah'ın kadınlar konusundaki politikaları malum. Öteki tarafa bakıyorsunuz, insanlar gülümsüyor. Şunu ben bütün yapan kalp kalp işareti yapıyorlar. Şarkılar söylüyorlar. Halaylar çekiyorlar. Ve size güzel şeyler vaat ediyorlar. Bu insanların karakterlerini de biliyorsunuz. Kılıçdaroğlu çelebi bir insan. Meral Akşener zaten bir kadının nefaseti ve ferasetiyle merhametli bir anne rolünde. Diğer kişileri de az çok tanıyoruz. Bunların bir Süleyman Soylu kadar, bir Bahçeli kadar, bir Çavuşoğlu kadar sinirli ve feci davranacak insanlar olmadığını çok biliyoruz. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin siyasi sorunları yok mu? Var. Ama şu andaki sorunların büyük bir kısmı algı operasyonu. Sürekli korkutuluyoruz. Gülenciler gelecek. PKK gelip ülkeyi bölecek. Batı Türkiye'yi işgal edecek. İşte Kürtler ayaklanacak. Alevilerle Sünniler, laikler gelecekler, başörtülerimizi çekip alacaklar. Korkuların hiçbiri gerçek değil. Ama hepimizin beynine işliyor. Zaten Erdoğan iktidarda kalırsa bize ne yapacağını açık açık söylüyor. O yüzden korkmakta belki de haklıyız. İşte ilk olarak bu olacak. Bu Sayın Erdoğan izlediniz mi televizyonda? Yani ben mesleki olarak izliyorum ve gerçekten psikolojik bunalıma giriyorum. Ben bir insanın bu kadar kin ve nefret dolu olduğunu görmedim ya. Yani herkese zarar vermek istiyor. Sebebi olsun olmasın. Zarar vermekten keyif alıyor. Bölmekten, kamplaştırmaktan, küçümsemekten, tehdit etmekten bir enerji alıyor. Siyasi enerjisini böyle kazanan bir insan. Ve bu da tabii hepimizi etkiliyor. Hepimiz yarınımızdan korkuyoruz. Kılıçdaroğlu başa geldiğinde bu korkunun bittiğini göreceksiniz.
<coughs> Bir sabah uyanacaksınız ve yeni bir düşman keşfedilmemiş. Bir sabah uyanacaksınız ve komşunuz Alevidir, Kürttür, Sünnidir, Türktür, laiktir, İslamcıdır diye içinize korku sarılmamış. Bir sabah uyanacaksınız, kimsenin evi sabah 5'te basılmamış, insanlar ters kelepçeyle gözaltına alınmamışlar. Bir şeye kızdığınız zaman yollara yürüyüp protesto edeceksiniz. Polis de buyurun kardeşim geçin diyecek. Sizi joplarla dövmeyecek, suratınıza gaz sıkmayacak. İşte bence benim açımdan en önemli değişim de bu. Psikolojik olarak rahatlayacağız. Çünkü arkadaşlar Türkiye Gülenci kıçı bozuklar olsun, bir avuç PKK'lı terörist olsun, Ermeniler olsun, Irak Kürtleri olsun, ya Batı olsun. Başa çıkabilecek güçte bir ülke. Bizi bunlarla korkutmaya gerek yok ya. Zaten PKK yazdıran çözüm sürecidir. <laughs> Gülencilerin de kimin ortağı olduğunu çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla bu suni korkulardan kurtulacağız. İkincisi, devletin size yaklaşımı olacak. Devlet artık sopa gösteren bir örgüt haline geldi. Devlet memuru her yerde sizi küçümsüyor. Vergi dairesinde adalet bulamıyorsunuz. Yargıya gittiğinizde zaten yargıç azarlayıp kovuyor. Bazen savunmanızı dahi okuyamıyorsunuz. Polis bir şey söylediğinizde sizi tokatlıyor. Yolda çevirip silah çekiyor karşınıza. Ama bu yargının veya bürokrasinin yapısı değil arkadaşlar. At sahibine göre kişiler ne emir aldılarsa onu yerine getiriyorlar. Ve sizi küçümsüyorlar. Size hizmet vermekle yükümlü olan devlet memurları sizin efendiniz gibi davranıyor. Daha da kötüsü artık rüşvet almadan ya da saraydan emir almadan hiçbir şey yerine getirmiyor. <clears throat> Devlet size hizmet verme niteliğini yitirdi. Devlet öncelikle saray ve efradına çalışan, ikincisi de sizi bir rant kaynağı olarak gören bir suç örgütü haline geldi. Bu da değişecek. Çünkü bürokratlar, yargıçlar, polis kötü insanlar değil. Bir böyle emir aldıkları, ikincisi iktidar onlara böyle fırsatı verdiği için size eziyorlar ve sizden çalıyorlar. Bunlar yapılmaz kardeşim. Yapan ceza görür dendiğinde bir daha olmayacak. İşte Erzurum'da olanları gördünüz. Polis müdahale etse 5 dakikada biterdi. Ama etmiyor. Bekliyor öyle. Vali müdahale etmiyor. Niye etsinler ki? Emir almamışlar çünkü. İşte bu da değişecek. Artık bir devlet dairesine gittiğinizde polisle, jandarmayla, zabıtayla bir temasınız olduğunda size insanca davranılacak. Üçüncüsü tabii ekonomik değişim. Bunu da 6 ay içinde hissedeceksiniz. Arkadaşlar, Türkiye'de enflasyonun birçok sebebi vardı. Bunların hepsi zaman içinde dünyanın her yerinde olduğu gibi dalga gibi böyle üstümüzden geçti gitti. Geriye şimdi aptalca politikalar kaldı. Geriye nereye gittiği belli olmayan ve aslında pek de Türkiye'ye yararı olmayan sonsuz bir harcama ve dünyanın her yerindeki uygulamanın tersine enflasyonla faiz düşürerek mücadele etme gibi aptalca, hiçbir bilimsel veya empirik, deneysel kaynağı olmayan politikalar aldı.
Bunlar tamamen Sayın Erdoğan'ın şahsi kaprisleri. O gider gitmez bu politikalar da sona erecek. Bakın, Cumartesi günü Millet İttifakı'nın ekonomik kadrosu toplandı. Onlara muhtemelen Ali Babacan da eklenecek. İşte Kerim Rota, Sayın Bilge Yılmaz, Selin Sayek Böke, diğer isimleri, kusura bakmayın isim konusunda çok kötüyüm. Hepsi son derece kaliteli insanlar. Çoğuyla mesleğin ötesinde bir sosyal ilişkim de var. <laughs> CHP'liler hariç onlarla hiç temasım olmadı nedense. Bu insanlar Türkiye ekonomi yönetecek ehliyete sahipler ve Türkiye'yi doğru yönetecek ehliyete sahipler. 6 ay içinde enflasyon sorununun yavaş yavaş hayatımızdan çıktığını göreceksiniz. Tabii sıkıntımızın tek boyutu enflasyon. Bir de böyle sürekli bir döviz kaygısı içindeyiz. Döviz ne olacak? Birikimlerimizi nasıl kaybedeceğiz? Döviz bir anda patlarsa benim 20 yılda biriktirdiğim paraya ne olacak? Bunların hepsinin cevabı da var. Bilge Yılmaz'ın röportajlarını izleyin. O bu konuda çok rahat konuşuyor. Birincisi, Türkiye'ye dışarıdan döviz gelecek. İkincisi, artık sistemden dövizini çeken ya da KKM gibi aslında döviz olan mevduata parasını yatırarak, altın alarak Türk lirasından kaçan bir toplum olmayacak. Çünkü enflasyonla başa çıkacağız. Çok kolay olacak bu. Ve kimsenin döviz almak için bir mecburiyeti olmayacak. Döviz rahatladığı zaman toplum kendini rahatlıyor. Cari açıkla başa çıkmak için yerli üretimi arttıracağız. Bunu Sayın Erdoğan 10 yıldır arttırıyor da nedense bu son 10 yılda Türkiye'nin cari açığı her seferinde biraz daha büyümüş. Ama Bay Kemal'in tahtasını izleyin. Bu politikalar kolaylıkla gerçekleştirilebilir. İşte Türkiye'de bir petrokimya süper kompleks kurmak. Zaten bunu 20 yıldır AKP de söylüyor ama parayı bulamadı. Türkiye'de kaynakların daha verimli dağıtılmasını sağlamak. Türkiye'de iş dünyasının ve emekçinin gırtlağını sıkan gereksiz kısıtlamaları kaldırarak verimliliği arttırmak. Yurt dışından Türkiye'ye teknoloji gelmesi. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bakın, tedarik zincirleri artık Asya'dan kaçıyor. Bunun siyasi boyutları var, pandemi boyutları var. Çin'de artık devletin özel sektöre iyi davranmaması gibi çok kendine özgü sebepleri var. Ama herkes artık kendi evinin yanında üretim yapan ülkeleri arıyor. Amerika için bu Meksika olacak. Avrupa için de Türkiye olacak. Ama şu anda bu teknoloji, bu doğrudan yatırım Türkiye'ye gelmez. Çünkü Türkiye'de mülkiyet özgürlüğü yok. Devlet de devletin yanına örgütlenmiş mafyada, yandaşlar da gelip malınıza çökebilir. Yargı da size sırtını döner. Telif haklarınızı koruyamazsınız. Vergi rejimi belli değil. Yarın vergileriniz iki misline çıkabilir ya da polis gelir kapınıza zabıta, sen kar etmeyeceksin bu yılda. İşte bankalara yapılan, süpermarketlere yapılan, bütün İTO üyelerine yapılan bu. Kar etmeyeceksin sen seçim sürecinde diyor. Seçimden sonra da kar edenin anasını ağlatacağız diyor.
Bu ortamda tabii kimse Türkiye'ye para getirmediği gibi fabrikada satın almaz. Fabrikada kurmaz. Bunları aştığımız anda Türkiye'nin cari açık sorununun da finanse edilebilir, yönetilebilir hale geldiğini göreceğiz. Olayın başka yolları da var. Arkadaşlar işte dün TÜİK'in verileri açıklandı. Son 20 yılda olmadığı kadar gelir dağılımı bozulmuş. Artık en tepedeki %20, dipteki %20'nin kanını emerek yaşıyor. Emeğin, yani işçinin, emekçinin milli gelirden aldığı pay 10 yılda %10 düşmüş ki bu yani faşist diktatörlüklerde olur ancak. Ya da krallıklarda olur. Demokrasilerde böyle şey olmaz. Ama emek hakkını savunamıyor ki. Bugün greve gitmeye kalksanız hepiniz hapse atılıyorsunuz. Zaten bir kararname çıkıyor. Yasaklanıyor. Kılıçdaroğlu'nun bu konudaki vaatleri çok basit. Aile sigortasından başlayarak emekliye 2 defa asgari ücret kadar bayram ikramiyesi ödenmesi, en düşük memur ücretinin asgari ücretin 2,5 misli olması. Bunlar yapılabilir. Çok pahalı vaatler, bunu da inkar etmiyorum. Bunları yaparken bazı yerlerden kesinti gerekecek. Nereden kesinti gerekecek? Mesela ihaleleri şeffaflaştıracaksınız. Mesela geçmişte özelleştirmelerden, bu kişiye özel ihalelerden büyük rant kapanların üstüne gideceksiniz. Bütün yapı işlet devret, yani işte bu köprüler, yollar, havaalanları, gelir garantileri, sözleşmeleri Türk lirasına çevrilecek. Vergi, KDV, ÖTV yoluyla fakirden, ekmek yiyenden, içki içip sigara kullanandan değil, zenginden alacak dünyanın her yerinde olduğu gibi. Yani sizin benim için değil ama o en tepedeki %23'ün gelir vergisi oranları artırılacak. Bunun ötesinde tahsilat yapılacak. Artık Sayın Erdoğan, Beşli Çete ve yandaşlarından tahsilat yapılmıyor. Bunlar vergi de ödemiyorlar. Bunlar sadece ihale alıp Londra'da mahalleler satın alıyorlar. Bu düzen değişecek. Dolayısıyla iş bulmanız birkaç zaman alabilir. Ama iş buluncaya kadar artık aileniz açlığa mahkum olmayacak. Çocuklar yatağa aç gitmeyecek. Öğle vakitlerinde devlet okullarında kendilerine gıda yardımı yapılacak. İstihdam da gelişecek arkadaşlar. Dediğim gibi istihdam olması için ilk önce iş dünyasının yarına güvenerek yatırım yapması lazım. İşini büyütmesini istemesi lazım. O da yetmez. Yurt dışındaki çok uluslu veya yabancı şirketlerin Türkiye'ye gelip yatırım yapmaları, istihdam emmeleri lazım. Bunlar kolaylıkla gerçekleştirebilir şeyler. Yeni bir şeyler icat etmek zorunda değiliz. Erdoğan'ın Gezi protestolarına kadar izlediği politikalara geri dönmek yeter.
O zaman Türkiye senede 20 milyar dolar yabancı sermaye giriyordu. O günden bu yana özel sektörün sabit sermaye yatırımlarının milli gelir oranı takriben 4 puan düştü. Bu saati geriye salsak istihdam artar. Daha kaliteli istihdam bulacağız. Türkiye yeni mal ve hizmetlerde ihracat yapılabilecek. Bugün Türkiye'de yüksek teknoloji toplumunun önünde duran o bağnaz bürokratik anlayış, o sadece benim yandaşım kazansın, başka kimse para kazanmasın anlayışı bitince Türkiye'nin kolaylıkla kademeli olarak yüksek teknoloji toplumuna geçtiğini göreceğiz. Gıda enflasyonuyla başa çıkmak tabii ki kolay değil. Bu 6 ay belki de gelecek hasat dönemine kadar sürer. Ama köprülere, yollara, yandaşlara, rant projelerine aktardığınız paranın onda birini çiftçinin cebine nakit olarak koysanız, Kılıçdaroğlu'nun vaat ettiği gibi bedava hayvan, tohum verip biraz destek olsanız, ekim dikim yapmasına, doğru bitki dokusunu seçmesine, Türkiye'de tarım üretiminin kolaylıkla arttığını göreceğiz. Süt inekleri kesilip mezbahaya gitmeyecek. Yumurta fiyatlarına üst tavan konuldu diye tavukları da kesmeyecek millet. Dolayısıyla bir yıl içinde gıda enflasyonunda makul düzeylere, kaldırılabilir düzeye geldiğini göreceksiniz. Suriyeliler. Arkadaşlar, Suriyelileri kimse otobüslere bindirip silah zoruyla ülkesine göndermeyecek. Ama şu andaki başıbozukluk duracak. Suriye ile belki de dünya devletlerinin araya girmesiyle bir barış anlaşmasının yolu aranacak. Bu da olmazsa Türkiye'de başıbozukluk yapan, mafya işlerine karışan, işsiz güçsüz dolaşan Suriyeliler toplanarak belli yerlerde toplanıp kayıt altına alacaklar. Burada mühim olan kayıt altına almak. Bunların herhalde ilk 3 yıl içinde 1-2 milyonunun geri dönmesi mümkün. Ha, Esad müsaade eder mi onu bilemem ama Erdoğan seçilse hiç müsaade etmeyecek. Belki yeni iktidarla konuşur. Daha önemlisi yeni mülteci gelmeyecek artık. Sevgili arkadaşlar, bizim sınırlarımızı koruyacak çok güçlü bir jandarma, Türk Silahlı Kuvvetleri örgütümüz var. Ve bunlar vatanlarını korumak için ölmeye hazır olduklarını defalarca ispat ettiler. O zaman nereden geliyor bu Afganlar? Nereden geliyor bu Afrikalılar? Nereden geliyor bu Suriye? Geliyor çünkü kimse engel olmak istemiyor. Çünkü bunlar Türkiye'de artık ucuz emek kapısı olarak görülüyor. Çünkü artık bunlar dini nedenlerden dolayı Türkiye'nin dini dokusunun değiştirilmesi için göz yumularak Türkiye'ye sokuluyor. Askere bunlara mani ol dediğinizde yenisi gelmez ve zaman içinde de hepsi bir şekilde ülkesine döndürülür. Ha, yararlı olanlar, Türkiye'ye adapte olanlar kalsın zaten, ben göçmen düşmanı değilim. Şöyle söylüyorum, göçmen sorunu dünyanın nerede çözülmesi çok güç bir sorundur. Ve bir günde çözülmesini kimse beklemesin. Ama Sayın Erdoğan başta oldukça çözülmesine imkan yok. Türkiye dünyanın her yerinden göçmenlerin bir numaralı adresi olacak. Ve bunun en önemli sebeplerinden biri de dünyada kimsenin gitmek istemediği Asya ve Afrika ülkeleriyle vizesiz dolaşım anlaşması yaptık. Pasaportunu eline alan geliyor. Onlara vize koyduğunuzda hiçbir Türkiye'ye giremezler. En sonuncusu bence önemlisi.
Benim çocuğum büyüdü artık. İş sahibi, ekmek sahibi oldu. Torunlarım var. Onlar için daha güzel bir gelecek istiyorum. Ve şu anda zaten bunu izleyen gençseniz Türkiye'den umudunuzu kesmiş durumdasınız. Bu yalnız kötü eğitimle alakalı bir şey değil. Bu yalnız üniversitelerden çıkanların işsiz kalmasıyla da alakalı bir şey değil. Bu ayrımcılıkla alakalı bir şey. Artık Türkiye'de kamuda iş bulmak için muhakkak bir tarikat üyesi olmanız veyahut da AKP'nin en üst tepelerinde bir kişinin yakını olmanız lazım. Tavsiyeyle giriyorsunuz işe. Özel sektörde artık kaliteli istihdam üretemiyor. Üretemiyor çünkü kar etmesine müsaade edilmiyor. Üretemiyor çünkü yüksek ücret ödeyecek teknolojik yatırımı yapamıyor. Ve özel sektörde de ayrımcılık var arkadaşlar. Özel sektörde de bugün telefonla insanlar işe alınıyorlar. Özel sektör kendisi devletle iş yapmak istediğinde sen kimle çalışıyorsun bakayım, şunları şunları işe al diyor. Eğitim kalitesi de bozuk arkadaşlar. Türkiye'de insanlar zorla İmam Hatip'e gönderiliyor. Şimdi arkadaşlar, her aile çocuğunu ister laik ister İmam Hatip'te eğitir. Bu benim sorunum değil. Gönüllü olmak kaydıyla istediğiniz gibi eğitirsiniz. Diyanete yollarsınız. Buradan çıkan insanlar erkek olsun kadın olsun, vali olur, asker olur, cumhurbaşkanı olur. Bu da onların haklarıdır. Hiçbir şekilde ayrımcılık yapmaya gerek yok. Ama arkadaşlar İmam Hatip olsun, teknik lise olsun, Robert Koleji olsun, benim gittiğim Avusturya Lisesi olsun. Bunların görevi çocuğa iyi bir eğitim vermek, iş dünyasına ve hayırlı vatandaş olmaya hazırlamaktır. İmam Hatipler bu görevi yapmıyorlar ki. İmam Hatipler bağnaz, yobaz, kime ait olduğu belli olmayan bir din anlayışını daha 4 yaşında, 5 yaşında çocukların beynine pompalamaya çalışıyorlar. Ve arkadaşlar biliyor musunuz? Bunun karşılığında vatanına, milletine, peygamberine hayırlı, dindar insanlar da yetiştirmiyoruz. İmam Hatiplere okuldan kopma oranı %50'lere varmış. Diyanet'in onunla ilişkili olan vakıflar tarafından yapılan araştırmalara göre deizm İmam Hatiplerde %20'yi geçmiş. Türkiye'de de bakın bu konuda anket yapan Konda gibi şirketler var. Ateizm ve deizm hızla artıyor. Ne garip değil mi? Çocukları zorla dini okullara gönderiyorsunuz ve dinden soğuyorlar. Çünkü burada din güzel bir şey arkadaşlar ama öğretilen din değil. Burada öğretilen rahmetli Erbakan'ın söylediği gibi o okulları Erdoğan'ın arka bahçesi yapmak, oy deposu haline getirmek. İmam Hatipler açık kalsın, teknik liseler hepsinin Türkiye'de yeri var. Ama daha fazla bilim okulu açılsın. Çocuklar artık Osmanlı tarihiydi, peygamberimizin hayatıydı, şu bu şeyleri öğretmemize gerek yok. Aileler öğretir onları. <coughs> Biz onlara ilim öğretelim. <clears throat> Matematik, bilgisayar, kodlama öğretelim. İngilizce öğretelim. Çince, Rusça öğretelim ki iş bulsunlar. Dünyayı tanısınlar. Bu da bu müfredat bu eğitim sezonunda olmaz ama bundan sonraki eğitim sezonunda gerçekleşir.
Sevgili arkadaşlar, evet, birçok AKP ve kararsız seçmenin sorduğu Bay Kemal başa gelirse işler düzelecek mi sanki sorusuna vereceğim cevap kesinlikle evet. Çeşitli aşamalarda. Ruhsal durumunuzun değiştiğini ilk günde göreceksiniz. İlk 3 ay içinde devletin size tutumunu ve davranışlarını değiştiğini göreceksiniz. Size kimse tepeden bakmayacak. Devlet sizin hizmetkarınız olduğunu kabul edip ona göre muayene edecek, muamele edecek. 6 ay içinde, yani yıl sonuna doğru en büyük sorununuz olan enflasyonun artık gücünü kaybettiğini, bir yıl içinde de işsizlik, cari açık, dövizdeki kıpırdanma gibi sorunların yavaş yavaş çözüldüğünü ve yüksek ücretli işlerin üretilmeye başladığını göreceksiniz. 1 ila 2 yıl içinde Suriyelilerin yavaş yavaş ülkesine gittiğini, bundan daha önemlisi artık Türkiye'ye kayıtsız yeni göçmen gelmediğini göreceksiniz. En son aşamada da gençleri boğan, onları hayattan bezdiren, Türkiye'den kaçmayı istemelerini gerektiren sebeplerin çoğu ortadan kalkacak. Bu değişime bir şans verin diyorum. Çünkü bu yolun bizi nereye götüreceğini gördük. Erdoğan iktidarda kalırsa bizim gibi insanlar yayın yapamayacak. Büyük bir kayıp değil. Muhalefet liderleri hapse atılacak. Türkiye'de bir daha seçim olmayacak. Yargıda falan adalet bulamayacaksınız. Türkiye'yi mafya, uyuşturucu baronları ve sarayın yandaşları yönetecek. Adalet tamamen Erdoğan'ın kölesi haline gelecek. Yollarda polisler tarafından dövüleceksiniz. Eviniz basılacak ve açlığa mahkum edileceksiniz. Bu ekonomi politikalarıyla gidersek Türkiye 2023 kışını çıkartamaz. Zaten belki geçen sene de Rusya ve Suudi Arabistan'dan gelen parayla kaçırmışız. Vallahi mühür elinizde. Pazar günü sandığa gidip oy vereceksiniz. Karar da size ait. Özgür iradenize kimse karışamaz. Ben sadece size anlatırım, rica ederim. Ama sonuçta oyunuz makbuldür. Oyunuza saygım sonsuzdur. İnşallah vicdanınızın rahat olacağı bir tercihe oy verirsiniz ve inşallah Türkiye'nin düzelmesine oy verirsiniz diyorum. Hepinize çok teşekkürler. Seçimden sonra görüşmek üzere. Föş alasmaldık diyor.